Ne olmuş?
Amcamla Eda teyzem bozuşmuşlar.
Niye?
Ya Eda teyzem her zamanki gibi ondan bir şey saklamış. Amcam da hayatında başka biri var diye şüphelenmiş ve ayrılmışlar.
Barışırlar yine, birbirleri olmadan duramıyorlar.
Tuğçe, biz birbirimizden hiçbir zaman bir şey saklamayacağız değil mi?
Hiçbir zaman. Saklamak demişken aklıma geldi. Sen benden galiba bir şey sakladın.
Yo, neymiş?
Bunlar.
Ha?
Yastığının altında buldum. Bana aldın değil mi? Çok güzel.
Evet. Beğenmene çok sevindim.
Hadi şu şarkıyı bir daha dinleyelim.
Tamam.
Ay ben sizin çok üzerinize geldim değil mi? Affedersiniz Sadık Bey.
Yo yo, önemli değil. Yalnız ben kayınvalidemle ilgili gelişmeleri ilk defa sizden duydum.
Peki. Öyle olsun madem. Hah, Betüş de geldi. Hoş geldin hayatım. Sen geç otur şöyle, ben hallederim. Ay! Ay bu ne kız, fıttığım patladı. Ama arkasıymış ayol. Ay sahiden peri misin nesin, nasıl taşıdın ayol bu kümbeti? <laughs> Kümbet nasıl espri? Avni'den bulaştı zar.
<laughs> Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk hayatım. Sabah çıkarken beni uyandırmadın, sonra beni aramadın da. Yani ben bayağı merak ettim.
Aa, iyiyim, bir şeyim yok hayatım. Sabah erkenden anneme uğramam gerekti de sen de uyuyordun, rahatsız etmeyeyim dedim.
Ne olmuş?
Hiç, önemli bir şey yok, konuştuk öyle.
Ha yok canım, varmış. Varmış. Suzan Hanım bana söyledi. Yani böyle hayırlı mayırlı bir şeymiş değil mi?
Ay vallahi sadece hayırlı kısmını söyledim. Yani gerisini bilmiyorum diye yorum yapmadım. Na yüzü bir de Allah aşkına.
Aa, yok canım, Suzan yanlış anlamış. Ne hayırlı şeyi.
Yok. Sen benden bir şey saklıyorsun Betüş. Üstelik Suzan Hanım'a bile söylemişsin, aşk olsun.
Ay Sadık, nereden çıkarıyorsun bunları? Ben Suzan'a da bu konuyla ilgili en ufak bir şey anlatmadım.
Hayır hayır, bence bir şey var. Kesinlikle var, buna inanıyorum. Gözlerini benden kaçırdığına göre mutlaka bir şey var. Saklanması gereken çok önemli bir şey var.
Tamam, bir şey var. Ama bunu gerçekten sana söyleyemem Sadık.
Öyle mi? Tamam. Madem öyle evde görüşürüz.
Aa, Sadıkçığım dur, nereye gidiyorsun? Ay Suzan, benim hemen Sadık'ın peşinden gitmem lazım.
Hı.
Sen kafeyi kapatırsın değil mi?
Tabii şekerim, anahtarlar bende nasıl olsa, sen git hadi güle güle. Yuh yani, yuh Suzan. Allah kahretmesin, dilime eşek arısı sokaydı da susaydım yani. Kızınki hakikaten özel bir şeymiş. Niye kurcalıyorsun ki? Puh.
Hay Allah! Hay bana küsüp nereye gitti bu adam şimdi? Sadık! Sadık! Ay neredesin? Aa, ne yapıyorum ben? Kocam benim peri olduğumu bilmiyor ki, niye peşinden uçuyorum? En iyisi evin önüne gitmek. Arabayı park ederken taksiyle kestirmeden geldim derim. Eve girmeden bu sorunu çözsem çok iyi olur. Hadi bakalım Betüş.
Allah Allah. Ya Suzan çalışmaya başladığından beri bütün olağanüstü olaylar bitti gitti. Ya periler meriler olmadan ben bunca zaman tek başıma nasıl geçireceğim? En iyisi bir de kapının önüne bakayım bari.
Hadi çocuklar, nasıl olsa amcanız evde. Ben bugün biraz erken çıkıyorum.
Tamam Firuze abla, yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Amcanızın siniri tepesinde, sakın onu kızdıracak bir şey yapmayın. Hadi.
Çilek, ben kendime meyve suyu koyacağım. Sen de ister misin? Süt isterim. Tamam.
Aha, aha, aha. Aman. Şimdi de çıka çıka Firuze çıktı. <laughs> Aa, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aa, yukarıdakiler şikayetimi duydular galiba. Aman Allah'ım. Betüş Hanım uçarak kapıya geldi. <laughs> Aa, Sadık Bey de arabasıyla geldi. Neler oluyor acaba?
Merhabalar. <laughs> Biz geldik.
Hoş geldin.
Yoksa siz tartışıyor musunuz?
Ne abi, yoksa yengem de Eda'nın bana yaptığı gibi senden bir sır mı sakladı?
Çocukların önünde tartışmayacağız.
Tartışmıyoruz ki hayatım, sadece konuşuyoruz. Ben üstümü giyinip geliyorum çocuklar.
Ben de.
Ben de.
Ben gideyim artık Cem. Saat 6'ya geliyor. Annem iş çıkışı beni sizin kapının önünden alacaktı.
Ay izin alalım, gece bizde otur. Biz seni sonra babamda bırakırız.
Bilmem ki.
Ya lütfen hadi otur. Vallahi bırakırız ya.
Lütfen abartma Sadıkçığım. Yani anlatabileceğim bir şey olsa söylerim biliyorsun. Niye böyle yapıyorsun anlamıyorum.
Ya amanın, demek ki insanlar sinirliyken odalarını karıştırabiliyorlar.
Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Heh.
Ne?
Aa!
Merhaba baba.
Ay çocuklar çok özür dileriz. Biz yanlışlıkla şey yaptık.
Merhabalar.
Evet. Kusura bakmayın yani dalmışız.
Buradan buyurun, ben sizi odanıza kadar eşlik edeyim. Bu konuda tecrübeliyim de.
Hadi siz keyfinize bakın.
Çok özür dilerim. Hoşça kalın çocuklar.
Babanın beni bırakabileceğini hiç sanmıyorum. Ben gideyim.
Ben bırakayım diyeceğim ama arabayı şimdi vermez.
Annemler izin verirlerse yarın yine gelirim.
İyi o zaman. Dur ben seni geçireyim.
<laughs>
Şuraya bak.
Oh Neşe'ye bak Neşe'ye. Tuğçe gidiyor kızlar.
Hoşça kal. Yine gel Tuğçe. Gelmesin, o gelince odamıza giremiyoruz.
Siz de gelin bize. Hep ben geliyorum.
Ben gelirim. Onları ne yapacaksın ya? Onlar bizden küçük, daha bebekleriyle oynuyorlar. Tuğçe'yi geçirip geliyorum.
Allah Allah.
Ya Sadıkçım böyle bir sebepten dolayı bana çocuk gibi küstüğüne inanamıyorum.
Annemle ilgili bir konuyu benden saklarsanız küsmek hakkımdır efendim.
Ben sana katılıyorum abi. Zira aynı sorun Eda ve beni ayırdı.
Ne?
Ya aynen böyle. Dudu Hanım'ın başına gelen o gizli mesele neyse o da benden sakladı. Ben de abim gibi tavrımı koydum, olayımız bitti.
Eda da söyleyemediğine göre çok önemli, çok çok gizli bir şeydir. Yoksa o boş boğazdır, ağzından kaçırıverirdi.
Ailevi bir durum. Yani çok güzel bir şey. Eğer söyleyebileceğimiz gibi bir durum olsaydı inanın siz de buna çok sevinirdiniz. Ve bu durumu bu kadar abarttığınız için kendinizden utanırdınız.
Tamam tamam. Güzel bir şey olduğunu anladık, merak etme. Hem de hayırlı bir şeymiş. Herhalde kayınvalidem yeni bir sevgili buldu. Ya ne de olsa elini sallasa ellisi.
Ne hayırlı bir şey yok artık.
Sadık, annem hakkında böyle konuşma.
Yalan mı? Hayırlı bir şey deyince insanın aklına ne gelir? Heh. Yahu Umur Bey'den daha yeni ayrıldı. Ayıptır. Tabii Eda ile ikinizin niye böyle şeyleri sakladığınızı şimdi çok daha iyi anlıyorum. Sizi kesinlikle anlamak lazım. Çünkü anneniz adına utanıyorsunuz.
Hiç de utanmıyoruz bir kere. Hem yeni biri olduğunu nereden çıkarıyorsunuz? Belki de eski biri.
Ya amanın, o zaman durum daha vahim.
Oho, eskilere döndüyse hakikaten durumu umutsuz demektir. Tabii siz böyle şeyleri saklayın. Çünkü biz Türk erkeğiz değil mi? O yaşta bir kadının gönül maceralarını dinlemek ya da onu anlayışla karşılamak bize ters gelir, ters.
Keşke size gerçeği söyleyebilseydim. O zaman bu söylediklerinizden çok utanırdınız. Ben şimdi annemlere gidiyorum. Sakinleşince dönerim.
Helal olsun abi.
Niye kız arkadaşımın yanında bana dil çıkartıyorsunuz?
Sen de onun yanında niye bizi küçük düşürüyorsun? Niye bize çocuk muamelesi yapıyorsun?
Değil misiniz?
Biz çocuksak sen nesin?
Delikanlıyım, gencim.
Heh, delikanlıymış, gençmiş. Boyun kısa, şişko olduğun sürece hala çocuk kalacaksın. Bir köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi. Ha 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 hay. Ha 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 hay.
Sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim.
İyi olur. Çak.
Sen benimle inatlaşmayı bırak da babamla Betüş'ün nesi var onu söyle.
Bilmiyoruz ki. Biz görünce hiçbir şey olmamış gibi davrandılar.
Bizi görünce de inşallah büyük bir sorun yoktur.
İnşallah. Ceren çok merak ediyorum. Bu ne? Boya kutusu herhalde. Bütün saçını boyayacak. Boyunca saçları Cinderella gibi mi olacak? Zaten öyle ama evet. Abla nasıl yapılıyor bu? İçinde yazıyor. Of Çilek sen de yani taktın sarı saça. Büyüyünce büyüyünce.
Şeytan diyor ki kalk git şimdi. Dudu Hanım'ın hayırlı kısmeti kimse git kafasına bir tane çak.
Lütfen bak sakin olalım, sinirlenmeyelim. Bak ben düşündükçe Betüş'e hak vermeye başladım.
Aman abi sen de amma yufka yüreklisin yani. Abla kardeş bizden her şeyi saklıyorlar. Biz de saf saf sineye çekiyoruz. Ya bu ikinci kez oluyor. Bu ailenin sırrı ne? Bir türlü çözemiyorum.
Bak ben sana anlatayım. Benim kayınvalidem çok ketum bir insandır. Böyle olmasını istiyor. Yani Eda ile Betüş ne yapsınlar?
Ama sen de büyük aşık hemen yelkenleri suya indirdin.
Ne yapayım?
Heh, Geldi bir tanecik karın.
Kapı. Herhalde bir tanecik olacak. Ha. Merhaba abi. Aa patron sen miydin?
Saatler geçti, bir telefon etmedin. Ne oldu? Ne oldu? Dudu'ya ne oldu?
Hiçbir şey olmamış. Bir şey yok, bir şey yok.
Buyurun, buyurun Umur Bey. Buyurun. Ben size her şeyi anlatacağım. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Bakalım o ne tepki verecek.
Yapma.
Buyurun.
Kırmızı tokalarım yok. Deniz'in bana hediye ettiği tokalar yok. Çilek sen mi aldın? Yo abla. Doğruyu söyle. Vallahi doğruyu söylüyorum. Abi?
Efendim Ceren.
Kırmızı tokalarım yok diyorum. Duymuyor musun? Kaybolmuşlar.
Ben nereden bileyim Ceren?
Tuğçe hediye etmiş olmayasın.
Onlar senin en sevdiği tokanı hiç hediye eder miyim? Çok ayıp.
Abi!
Ay yatağın üstünde görmüş, çok beğenmiş. Hemen saçına takmış. Benim ona hediye edeceğimi düşünmüş. Ben de bozuntuya vermedim.
Yarın o tokaları Tuğçe'den geri istemezsem balkondan aşağı atarım. Yemin ederim ki atarım.
Ama...
Hatta önümüzdeki yıl bütün haftalığını bana vermek zorunda kalırsın. Bu sefer hiç acımayacağım abi. Hiç acımayacağım.
Demek sahiden de Dudu'nun hayatında biri varmış ha.
Patron, bu sadece bir varsayım. Yani henüz bu konuda Betüş'le Eda bir resmi açıklama yapmadılar.
Yahu sabahtan beri ortada hayırlı bir şey lafı dolanıp duruyor. Başka ne olabilir?
Sadık!
Efendim?
Evde
var. Niye?
Getir!
Baş üstüne patron.
Ah Dudu ah!
Hala kendine gelemedi. Duducuğum, Duducuğum.
Merak etme Taceddin'cim, sihir yaptım, düzelir şimdi.
Ay bu kadar şeyden sonra fani olsaydım ölmem gerekirdi. Tabii Taci ile barışır mısın? Al bakalım başına gelenlere bak.
Duducuğum sen merak etme, üzülme, hepsini atlatacağız.
Ay biriniz baksın şu telefona, cır cır cır.
Tamam anneciğim, ben bakıyorum. Efendim?
Perihan, yardım edelim de Dudu doğrulsun. Oturunca belki kendini daha çabuk toplar.
Tabii.
Ay ellemeyin beni, bırakın. Bırakın dinleneyim şurada.
Anne, baba.
Ne var?
Ne oldu kızım?
Umur Bey buraya geliyormuş. Sadık'la Tarık bildikleri kadarını anlatmışlar. O da Dudu'nun hayatındaki adam kimmiş diye yola çıkmış.
Ne?
Bakıyorum Umur'un adını duyunca hemen doğruldun Dudu.
Taceddin, Allah'ını seversen başlama yine.
Bence de Taci.
Başlarım efendim. Ona söyleyeyim benim evime gelmesin diyeceğine adını duyunca gözleri yerinden oynadı.
Hiç de değil. Beni yorma. Gelsin konuşsun gitsin. Canım ne var bunda?
Göreceğiz bakalım ne varmış bunda.
Aa, Perihan teyze, Eda, hadi biz artık gidelim ha. Annemler bu meseleyi yalnız halletsinler daha iyi.
Haklısın, haklısın.
Perihan teyze, bize bir konuda bir akıl verir misin?
Ya biz hala eniştemle Tarık'a söyleyecek beyaz bir yalan arıyoruz da.
Tabii veririm, vermez olur muyum? O zaman Betüş'ün kafesine gidelim.
Anne bak, biz giderken şatoyu ev haline çevireceğiz. Ama sen sakın biz yokken babama kötü davranma.
Hadi gidin, gidin.
Yolda aklına bir şey geldi mi Perihan teyze?
Ay onlara ne söyleyelim?
Yahu şatodan burası bir saniye. Bir saniyede ne düşüneyim ben?
Aa.
Hoş bulduk. Fazla kalmayacağım. Bir şey soracağım. Cevabımı aldıktan sonra da eğer istemiyorsan seni bir daha rahatsız etmeyeceğim.
Tamam, sor bakalım.
Hayatındaki adam kim?
Sen tanımazsın.
Bilmeye hakkım var. Yeni biri mi?
Bunu sana söyleyemem.
Neden?
Söyleyemem de ondan.
Benim be, benim. Ne olmuş?
Onu neden herkesten bu kadar saklıyorsun bilmiyorum ama benden ayrılır ayrılmaz başka birini bulman hiç de hoş değil.
Bak bak bak, laf söylemek onun haddine sanki. Dur şunu bir güzel ısırıvereyim Dudu.
Sorgulamam bittiyse gidebilirsin Umur.
Peki Dudu, madem söylemiyorsun gidiyorum. Yalnız şunu bil ki bir gün bana dönmeye kalkarsan beni bulamayacaksın.
Demek kayınvalidem rahmetli kocasını görmüş rüyasında, öyle mi?
Demek hayırlı bir şey lafını duyup üstüne bire bin kattığımız şey buymuş, öyle mi?
Ya kusura bakmayın ne olur, bir eşeklik ettik, affedin bizi.
Evet, affedersiniz, pardon.
Tamam, sustum. Ya ne yapayım ya?
Ya utanın ya utanın. Zavallı annem. Babam onun rüyasında Umur'la görüşme bana geri dön dediğinde çok korkmuş. Korkusundan neredeyse ölecekmiş.
Hem annem gibi bir kadın böyle rüyasının herkese anlatılmasından çok üzülür, utanır. Sonra herkesin onunla dalga geçeceğini düşünür.
<laughs> Ya ne olur kusura bakmayın. Yani ona da size de haksızlık ettik galiba, değil mi? Hadi öpeyim gel.
Evet, affedersin Eda'cığım, affet beni ne olur ne olur.
Ya bir daha yapmayacağız.
Mühim değil sevgilim.
<laughs> Ya böyle bir şey.
Burada ne yazıyor okuyamıyorum ki. En iyisi saçlarımı sihirle boyamak. Yaşasın, ben de Cinderella gibi olacağım.
Günaydın Firuzeciğim. Nasılsın bu sabah?
Sağ olun, kahvaltı hazırlıyorum işte.
Aa, çocuklar kalkmadı mı daha?
Hiçbiri kalkmadı.
Hii, ben gideyim de uyandırayım şu koca bebekleri. Koca bebekler. Hadi bakalım uyanın, sabah oldu. Hii, artık kalkın bakalım. Cem, oğlum. Hadi Cem. Aa, mışıl mışıl uyuyor hadi. Güzel saçlı prensesim. Kalksın bakalım Ceren'ciğim.
Günaydın Betüş. Günaydın Betüş.
Ceren, Çilek. Bu ne hal?
Ne oldu? Hırsız nerede? Kim geldi? Niye bağırdınız?
Aa.
Aman Allah'ım!
Amanın şuna bak abi.
O ne?
Bakın Cinderella'nın saçları gibi oldu.
Şey olmuş. Aynen nasıl da olmuş. Çilek sarışın olmuş, sarışın olmuş. Ay, çilek sarışın olmuş, sarışın çilek olmuş, çilek sarışın olmuş.
Baba, baba ne diyorsun? Uyansana.
Ah, ay bir rüya gördüm. Çilek saçlarını boyamıştı, sarıya.
Aa, ne biçim rüya o öyle?
Herkese günaydın.
Günaydın anneciğim, hayırdır, nereye böyle?
Umur'la buluşmaya. Kahvaltıyı bensiz yapın. Yeni bir yere götürecek beni, değişiklik olsun diye.
Aman Allah'ım, aman, aman.
Ne kekeliyor baba?
Aa, garip bir rüya görmüş, hala etkisinde.
Bir bardak su ver de kendine gelsin. <laughs> Hadi bye.
Umur'a mı gidiyorum dedi.
Evet baba, şaşırıp kekeleyecek ne var bunda?
Ama annen bana dönmüştü. Onu terk etmişti.
Aa, ne annemin sana dönmesinden bahsediyorsun baba? Bir yaşıma daha girdim. Bismillah. Al biraz su iç, senin kafan karışmış baba. Yani kendine gelmen için. Annem niye sana dönsün ki?
Eda, Eda sana bir şey soracağım.
Sor baba.
Dur, Betüş'le Perihan'ı da çağır. Onlar da lazım.
Betüş sen kocanla, Eda sen de Tarık'la tartışmadınız mı?
Hayır, neden?
Ne zaman?
Dün, hani annenle barıştığımızı onlardan sakladığınız için.
Ay Taceddin'cim sen neler söylüyorsun? Ben seni pek iyi görmüyorum. Yani dünya yıkılsa Dudu sana döner mi?
Dönmez mi? Ama döndü, dönmüştü.
Allah aşkına Taceddin, neler oluyor?
Yoksa her şey bir rüya mıydı?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.